Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Penaltı challenge, şut challenge gibi herhangi bir şey yapacağız. Oyunumuz üç aşamadan oluşuyor. İlk aşamasını ben size anlatayım. Ceza sahası yayından şut çekeceğiz. Üçer tane. Kalecimiz, kalecimiz, kalecimiz var. Kalecimiz de şutlarımızı tutmaya çalışacak. Sonra diğer aşamaları anlatacağız.
İddia ediyorum ki atamaz.
İkinci ve üçüncü aşamayı bu oyundan sonra anlatacağız.
Göreceğiz. Puanlamamız şöyle olacak. Üçer tane şut hakları var bana. Her attıkları gol onlara artı bir puan kazandıracak. Benim her kurtardığım şut bana artı bir puan kazandıracak. Ama şöyle bir haksızlık olmasın diye şöyle düşündük. Ee, ben dokuz kere kaleye geçeceğim için onlar da üçer şut atacağı için benim yediğim her gol bana eksi bir puan yazacak. Onların atamadığı şutlar onlara eksi puan yazmayacak.
Dışarı atarsak.
Sonrasında ise e, hemen açıklayacağım. Sonrasında ise e, puanları üç toplam üç oyunun puanlarını toplayıp son ikide kalan ilk ikiye yemek ısmarlayacak. Teşekkürler.
Tamam, teşekkürler.
Ne demek? Ne demek?
Oo kafalar.
Kafalar.
EdeLeR.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Futbolun doğayan çocuğu. Hadi bakalım sen. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık diye diyorum oğlum.
Ay! Karşı. O neydi lan?
O neydi lan?
Nice shot. S dört yüz diyorlar herhalde.
Güzeldi.
Çok güzel değil mi?
Eksi birle başladık. Artı dokuz.
Bunun için like atın.
Ben şimdi o şutu atamam.
Kaç aldın?
Ben artı bir. Bir.
Ha bende.
Ben bir, Muco eksi bir.
Tamam Demir, hadi bakalım.
Hadi bam.
<laughs> Tamam, yedik.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Şunun ayağına bir bakayım ya, gel de. Sakat mısın?
Zaten ayağının olmaması ona en büyük ceza.
Tanıcık, tanıdık tamirci varsa tornacı.
Ayağının olmaması İbo'ya en büyük ceza.
Hazır mısın Buffon?
Hop.
Ay! Çok iyi çıkardı.
Çok güzel bir vuruş ve çıkarış.
Bayağı iyi çıkardı ya.
Güzeldi.
Gol demiş.
Güzel miydi?
Vallahi ben bu sefer gittim.
Benimki mi onunki mi? Kaleci sakatlandı.
Hayır siz doksanı vurmaya başladınız. Ben niye üstüne alınıyor ki, sen niye gülüyorsun?
Hazır mısınız ikinci gole?
Vallahi. Ver ver. Bu sefer odaklandım.
Bir kere olur.
Odağımı kaybetmemem lazım.
Yedi.
Geliyor.
On dokuz defa kalede.
Ha lan kaleci artı bilmem kaç oldu.
Ah!
Al ne olacak? Ne al, al Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık! Ne olur git ya.
Vurmuyorum lan bir daha.
Harbiden sakat ya. Tornacı getirin buna ya.
Az ter dökmedik biz bu sahalarda değil mi Vakkas?
Aşkım bu yedikten sonra nasıl eksi bir?
Sen niye üstün alıyorsun? Sen ter mi döktün?
Bu golü kurtardıktan sonra golün çıktı zaten.
Oğlum hiçbirimiz ter dökmedik ki. Nasip bugüneymiş. Sahaya çıkmak.
Abi çocuğun kaleye şutu yok, lanet olsun ya.
Kaleyi tutmuyor. Kaleyi tutsa canım sıkılmayacak.
Tutmuyor değil, tutturamıyorsun.
Çekil oradan. İzleyicilerimin açısından gayet şey olmuyor.
Oo, gol. Çok efsane bir gol. Benimki kadar olmasa da güzel.
Ben?
Sen İbo, sana, sana diyecek bir şey yok.
Seninkini de güzel uçmuştu ama.
Artı iki.
Ben daha birim ya, artı bir. Son turlar atıyoruz.
Son turlar.
Hadi bakalım erkek.
Yok yok, o kadar da değil. Bence öyle şey yapma sen de, tamam.
Tamam yapma Artı bir de kaldık ya.
Sen direğin üstüne çık.
Nasıl vurmam gerekiyor?
He?
Nasıl vurmam gerekiyor?
Buranla.
Ne yapayım oğlum, ayağımı sana mı vereyim?
Ben hiç futbol oynamadım.
Bana ne, beni ilgilendirmez. O zaman girmeyecektin bu işe.
Bu.
<laughs> Evet, bu
Bak o hareket ne biliyor musun? O, top, o golü şeyimle çıkartırım diyor bak.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Yine aynı şekilde sıfır.
İlk turun son şutu.
İlk turun son şutu.
Gol. Atamaz ki.
Hadi be, vuramadım.
Kanka top kayıyor ya.
Hmm, vuramadım.
Arkadaşlar şu an birinci turumuz bitti. İkinci turumuza geçiyoruz. Yani penaltı atışları yapacağız. Penaltı atışlarımızdaki kurallar ise şu şekilde. Bir arkadaşımız topun başında ve kaleciyle aynı anda başlayıp kendi etrafında on tur dönüyor ve şutunu o şekilde çekiyor. Oyunumuz bu şekilde. Hadi, Hadi şimdi oyunumuza geçelim.
Arkadaşlar bu arada İbrahim hiç atamadı. Hiç. Yani bildiğiniz hiç.
Yapma.
Sıfır. Topların hepsi dışarı gitti zaten, görürsünüz videoda.
Bu oyunun kazananı da ben olacağım.
Ee, bu onun için bir şans. Çünkü İbrahim...
Zaten dönerek nasıl çıktı çocuğu.
Çünkü Çünkü İbo'nun ayakları yok maalesef. Bu videodan gelen gelirlerle de İbo'ya ayak yaptıracağız.
Ayakları kiraladık.
Lütfen, lütfen İbo için. Lütfen İbo'ya destek.
İbo için bir like. üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. At.
Topu al gel çabuk. Çabuk topu al gel.
Oğlum ne topundan bahsediyorsun sen?
Oh.
Hadi.
iki, üç,
Bir,
bir, iki, üç, dört, eğil Vakkas, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
yedi, sekiz,
Ne yapıyorsun?
Hayır oğlum durma, sen niye duruyorsun ya?
Oğlum topu göremiyorum.
Durmayacaksın Vakkas.
Nasıl durmayayım ya?
Durmayacaksın.
Çıkarış.
Vakkas'ın hareketi gördün mü ya?
Şöyle geliyor.
Ha? Eski savaşlardan.
Sen hangi
Vakkas'ın hareket nasıl?
Hadi.
Topu gör.
Afallıyordur.
Topu göremedim ki. Harbiden zor ya.
Kalkabileceğim mi? Denesene.
Bir de kaleci düşün, adam dinlenmiyor bak.
Başım ağrıyor.
Bir de
Hazır mısın evlat?
Evet.
Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, vur.
Oh ne?
Ha ne oldu? Kolay mıymış?
Dünya baya dönüyor lan. Yalnız baya güzel.
Abi çok zor ya.
Dönüyor, <laughs> dünya dönüyor.
Başlıyorum.
Dünyayı geç. Topu göremiyorsun. Top da dönüyor.
Sen bence döndükten sonra yatıyorsun. <laughs> Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi.
Altı, yedi,
Geri, geri gel, nereye gidiyorsun? Geri, geri gel.
Ah!
Sen niye uzaklaşıyorsun oğlum?
Oğlum farkında değilim ki.
<laughs>
Of.
Yalnız var ya, hala dönmek istiyorum böyle.
Döndüreceğim ben seni videodan sonra.
Alabilir miyim?
Sıfır.
Üç, bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu neydi?
Baya güzel dönüyor yani.
Oo.
Tamam tamam hadi.
Şu an stadyum çok güzel dönüyor.
Artık kurtardıklarımı
Bak lan.
bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz,
<laughs> Abi vuramıyor ya.
Abi.
Oh.
Yok çok zor ya.
Oğlum beyinle irtibatı kesiyorum ben tamamen.
Gel bir de kurtarmayı dene.
Beyinle mi?
Aynen.
<laughs> Beyin derken?
Beyninle irtibat kesiyorum yani.
Son biz üç defa dönüyoruz adam.
Hile yapıyorsun dedi sandım da. Ben sizden hızlı dönüyorum sadece. Haberiniz olsun. Siz de aynı dönmek zorunda değilim.
Geliyor.
Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Oğlum. Bu sefer atacağım. İnandım buna.
dokuz, on.
dokuz, on.
Ah! Allah!
Gariban, çileke.
Bu gezimizde İbrahim kardeşimizi gördük yolda. Aç, bitik, gariban. Dedim İbrahim, İbrahim sorunun ne dedim.
Yolun kenarında ağlıyor.
Abi dedi ben şut atamıyorum. Benim dedi ayağım yok. Gel İbrahim dedim, gel. Biz dedim YouTube'a video çek. Oradan dedim gelirlerle sana dedim bir tane ayak yaptıralım. Garibana bir ayak. Lütfen. Lütfen.
Haydi.
Kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir, iki,
Bak kitap dönmüyor.
Eğil eğil eğil.
dört, beş, altı, yedi, dünya dönüyor sekiz, dokuz, on.
Eğilmiyor.
Hadi!
Oo! Bu çok güzeldi. Bu çok güzeldi.
Gavat o kadar şey yaptı adama inanamadım.
Geleceğim deseydim ben, ben dururdum orada.
Ah!
Gel.
Hayır.
dört, beş, altı, yedi. Oğlum yavaş sayıyoruz bak. dokuz, on, on. Tamam mı? <laughs> O neydi lan?
<laughs>
Senin, senin ayak nereye gitti?
Gel buraya.
Nasıl döndürdünüz ya?
E artı on üçteyim. Artı on üç. Artı on üç.
Artı bir. Artı bir.
Sıfır.
Artı bir de benim var.
Evet arkadaşlar son tura geldik. Son turumuzda yapılan ortalara voley ve rövaşata vuracağız. Boş kaleye atacağız. Her attığımız voley golü ve rövaşata golü artı iki puan sayılacak. Hadi başlayalım.
Güzel gol.
Oo.
Nice shot.
Güzel.
İnşallah çıkmıştır canım. Çok iyi.
Hop. Oo, güzel.
Aa.
Güzeldi ama olmadı.
Güzeldi ama.
O zor, o zoru atıp bunu kaçırmak peki.
Yapacak bir şey yok.
Allah seviyorsun.
Haydi.
Oy.
Güzel.
Artı iki yaz. Artı iki yaz. Vakkas kameraya.
Gördüğünüz golümü artı iki ne oldu? üç puanım oldu. Gönder Muco.
Hop.
Oy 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 oy. Oy. Bu ne ya?
Neler yapıyor bu çocuk?
Gene gol oğlum.
Bu ne?
O sayende Vakkas'ın fanları artacak ya. Çocuğa o kadar kötü davranıyorsun ki videolarda.
İyi orta.
Al işte.
Şunları nasıl gol yapamazsın ya?
Lan ne kadar yüksekten geliyor biliyor musun?
Ne?
Gelsin.
Yatacak oğlum, yatacak.
Gelsin.
Oğlum bildiğim vuruyorsun topa ama yanlış ayağınla vuruyor.
Şöyle yap. Ben bunu saymam.
Nasıl saymam?
Saymam.
Nasıl saymazsın ya? Kaydım oğlum bildiğin lan.
Top zaten, top zaten yere değmiş.
İşte mi? Vakkas'ınkinin bir değişiği yani. Uf. Ne?
Bunu vuramam.
Uf. Ne? Uf.
Yo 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 saymam.
Ne ne ne?
Yok kanka.
Bir dakika bir dakika. Ne?
Bana da öyle geliyor ama ben kalkıyorum.
Kanka üstüme geldi resmen ya.
Ee, ne yapayım?
Nereye gelecek top?
Yok.
Ben saymam ayağı bu.
Geldi dedi.
Kanka ya öncekini sayacaksın ya da bunu saymayacaksın.
Bu ne? Tamam bu bu direkt bu, tam öncekini saydım, bu puansız. Bunu tekrarlamam.
Ya son hakkın atarsan bana niye bana niye bu kadar?
Nice shot.
Güzel, güzel.
Ah!
Ba- bana niye bu kadar şans tanınmadı?
Vuramadın ya.
Güzel.
Güzel geldi de vuramadım.
Vargas topa gel evlat.
Ye.
Al.
Güzel.
Şey.
Havadan geçmiyor.
üç puan. Artı iki.
Havadan atsam ben uçarım bunu.
Kanka.
Artı üç oldu. üç puandayım.
Ye. Oy.
Kalkıyor lan bu.
Abi oynuyorlar, adam futsalcı, adam kaleci. Biliyorlar kalkmayı.
Kaleci ne alakalı? Kaleci rovaşta mı çek? Ye.
Al.
Ay.
Baki sen neymişsin ya?
Günün galibi kaleci Muco.
Bir dakika oğlum.
Günün ikinci galibi e, futsalcı Baki.
Ben buradan bir şeyler
Ve günün
Arkadaşlar bir açıklama.
Ben buradan bir şeyler söylemek istiyorum.
günün günün yenilenleri fakirler.
Lafımı kesme.
Değerlendirmeyi size bırakıyorum. Kaç yıl futsal oynadın? Kaç yıl?
Altı kanka çok.
altı yıl futsal oynadın. Kaç yıldır kalecisin profesyonel olarak?
Uşak Uşak Spor'da
Uşak Spor'un profesyonel kalecisi. Yani yani burada burada bir eşitsizlik var.
ya adam profesyonel kaleci işte ne
Değerlendirmeyi size bırakıyorum. De, değerlendirme sizde. Ona göre yorum yapın.
Bir dakika.
Olabilir.
Atamadıklarında eksi yemediler. Ben yediğim gollerde de eksi yedim.
Olabilir.
Ve ona rağmen puanım aşağı yukarı artı on yedi.
ya bak biz de profesyonel olsak seni haklı görürüz ama biz de tamam
Böyle civarlarda. Arkadaşlar vicdanınıza bırakıyorum. Vicdanınıza bırakıyorum.
Vicdanla
kaleci futsalcı
Bir dakika.
bırakırlarsa siz
bırak.
Bir kaleciyle, bir kaleciyle rövaşata voley atmanın ne bağlantısı var?
elenirsiniz bu oyunda.
Ne bağlantısı var? Ben özür ben ben lisanslı futbolcu olduğum için özür diliyorum.
Yorumlarda belirtin. Gönüllerin gönüllerin kazananı benim.
Benim.
Ay bu ortada açsana ya.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.